Merhaba arkadaşlar. Bugün özellikle haritalarda yer ve mekan bilgisine daha çok ihtiyaç duyduğumuz soru türlerinden olan ovalar ve platolar konusunu işleyeceğiz. İnşallah. Buyurun bakalım. Arkadaşlar önce ova ile plato arasındaki farkı bilmek lazım. Ova aşağıda, plato ise yukarıda olan bir şekildir. Ama bu söylediklerim genel anlamdaki bir özelliktir arkadaşlar. Yani genel olarak ovalar aşağıda, platolar yukarıdadır. Ovalar bir birikim şeklidir, platolar ise bir aşınım şeklidir. Bu birikimi ve aşınımı gerçekleştiren ana kuvvet akarsular olduğu için her ikisi için de ortak olan özellik akarsular tarafından gerçekleştirilmiş olmasıdır. Ve her ikisi de genellikle düzdür arkadaşlar. Bu genelde yükseltisi azdır diye tabir ettiğimiz ovaları delta ovaları için söyleyebiliriz. Özellikle arkadaşlar ovaların renklerinin farklı olması yükselti basamaklarının farklı olduğunu bize göstermektedir. Bazen çıkıyor. Aşağıdaki platolardan hangisi normal bir plato kavramının dışındadır diyorlar. Normal bir plato kavramı genel olarak akarsular tarafından aşındırılmış yüksekteki düzlüklerdir. İklim soğuk, sert, karasaldır şeklinde geçer. Ama buna zıt olan bir plato Çatalca Kocaeli platosudur. Hani yüksekteydi? Hani genelde hayvancılık faaliyetleri vardı? Hani genelde iklim karasal, sert, soğuktu? Bakın uymuyor. Aynı şeyi ovalar için de söyleyebilirsiniz. Ovalar akarsular tarafından biriktirilerek oluşturulmuş alçaktaki düzlüklerdir. Genelde iklim ılımandır, ulaşım gelişmiştir, nüfus yoğunluğu fazladır. Aşağıdaki ovalardan hangisi bu tanımın dışındadır dediğinde ben Hakkari Yüksekova gibi, Van Başkale gibi daha yukarı kesimlerdeki ovaları alamaz mıyım? Alırım. İşte bu söylediğim özellikler ova ve platoların genel özellikleridir. Onu da belirtmiş olalım. Arkadaşlar önce ovalarımızın türlerine bakalım. Delta ovaları birinci ova türümüz. Özellikle bu kıyı kesimlerde akarsuların getirmiş olduğu malzemeleri kıyıda biriktirmesiyle oluşmuş bir ova türüdür. Ülkemizde on adet vardır. Ezberlemesi zor değil arkadaşlar. Çarşamba hangi akarsu tarafından oluşturulmuş dediğinde Yeşilırmak tarafından, Bafra hangi akarsu tarafından dediğinde Kızılırmak tarafından, Karasu Sakarya Nehri, Meriç Meriç Nehri tarafından, Dikili arkadaşlar Bakırçay tarafından, Menemen Gediz tarafından, Selçuk Küçük Menderes, Balat ise Büyük Menderes tarafından oluşturulmuştur. Silifke Ovası arkadaşlar Göksu Nehri tarafından, Çukurova ise Seyhan ve Ceyhan nehirleri tarafından oluşturulmuştur. Bu ovaların, bu platoların özelliklerini daha detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağız arkadaşlar. Burada şuna dikkat etmenizi istiyorum. Antalya Ovası kıyıda yer almasına rağmen Bir karstik ova olma özelliğine sahiptir. Lütfen yanılmayalım. Genel olarak bu delta ovalarının özellikleri toprak alüvyondur, yani taşınmıştır, çok verimlidir. En verimli ova türü olarak bilinir ve nüfus yoğunlukları da fazladır. Karstik ovalar, karstik erime şekilleri sonrasında ortaya çıkan ovalardır. Biz bunlara polye ovaları da diyebiliriz. Ülkemizde daha çok Akdeniz bölgesinde bulunmaktadır. Çünkü Akdeniz bölgesinde kalker şekli veya kalker kayacı daha çok bulunmaktadır. Elmalı, Acıpayam, Çeltikçi, Tefenni, Korkuteli, Çivril, Tavas, Kestel, Antalya ve Muğla ülkemizde bilmeniz gereken on adet karstik ova türüdür ya da polye ova türüdür. Buralarda tarım imkanı kısıtlıdır arkadaşlar. Çünkü sulama yaptığınızda su alta dalabilir. Yeraltı su kaynakları fazladır. Kalker, kaya tuzu, jips ve dolomit tarzı kayaçlar çok fazladır. Polye ovası ya da göl ova diye de isimlendirilebilir arkadaşlar. Tektonik kökenli ovalar fay hatlarını takip eder gençler. Ülkemizde Kuzey Anadolu fay hattı, Batı Anadolu veya Doğu Anadolu fay hattı üzerindeki ovalardır. İnanın Türkiye'de en fazla bulunan ova türüdür ve bunların yerlerini şöyle sorarlar. Aşağıdaki ovalardan hangisi farklı bir fay hattı üzerindedir şeklinde ya da Batı Anadolu'da aşağıdaki tektonik kökenli ovalardan hangisi farklı bir akarsu üzerinde diye sorarlar. Bakın yukarıda Bakırçay üzerinde Bergama, Soma, Kırkağaç sıraya göre yazdım. Hemen altında Gediz üzerinde Salihli, Turgutlu, Manisa, Alaşehir, Küçük Menderes üzerinde Tire, Torbalı, Ödemiş, Büyük Menderes üzerinde Aydın, Yenipazar, Sarayköy, Çay, Nazilli, Denizli, Şuhut, Dinar ve bu Antalya bölümü içerisinde Burdur, Isparta, Batı Anadolu fay hattı üzerinde yer almaktadır. Bakın Kuzey Anadolu fay hattına arkadaşlar Marmara'dan, Karadeniz'den ve Doğu Anadolu bölgesinden geçmektedir. Doğu Anadolu fay hattı da Hatay'da Amik'ten başlayıp Elbistan, Malatya, Elazığ, Bingöl, Bitlis ve Ağrı, Van, Hakkari, Yüksekova şeklinde devam eder gider. Burada özellikle şunu belirtmek istiyorum. Bakın Tercan, Mercan, Olur, Oltu, Narman, Kağızman, Ardahan, Iğdır. Bunlar Doğu Anadolu bölgesinde bulunan tektonik kökenli ovalardır. Yalnız Doğu Anadolu fay hattında değildir. Kuzey Anadolu fay hattı üzerindedir. Buna dikkat ederseniz sevinirim. Bu ova türleri en fazla görülen ova türüdür Türkiye'de. Tarım ve yerleşim alanı olarak iç kısımlarda daha çok kullanılırlar ve fay hatlarına paraleldir diyebilirsiniz. Platolara geçtiğimizde platolar akarsular tarafından aşındırılarak oluşmuş yüksekteki düzlükler olarak bilinirdi. Ülkemizde dört türlü plato vardır. Arkadaşlar sarı renkle gösterdiğim platolar bizim aşının platoları ya da peneplen platoları olarak geçer. İstanbul bölgesinde Çatalca Kocaeli platosu, Samsun'da Canik, Ordu'da da Perşembe platosu aşının platosudur. Kırmızı olarak gösterdiklerim volkanik platolardır. Doğu Anadolu bölgesinde Ardahan, Erzurum, Kars ve İç Anadolu bölgesinde Nevşehir platosu arkadaşlar volkaniktir.
Mavi ile gösterdiklerim karstik kökenli platolardır. Teke, Taşeli Antalya'nın batı ve doğu kısımlarında, yine iç kısımlarda Obruk platosu karstik bir platodur. Arkadaşlar bazı platolar karma özelliğine sahip olabilir. Obruk bunlardan biridir. Aynı zamanda yatay duruşlu olarak da söylenebilir. Arkadaşlar yeşil ile gösterdiğim plato türü Türkiye'de en fazla bulunan platolardandır. Yatay duruşlu ya da tabaka düzlüğü platosu olarak bilinir. Yazılıkaya, Haymana, Cihanbeyli. Bakın Afyon'da Yazılıkaya. Diğer adı Bayat'tır. Unutmayın, bu Bayat'ı sorabilirler. Konya Cihanbeyli, Ankara Haymana, Yozgat Bozok, Sivas Uzunyayla ve bu bölgede Adıyaman zaten Adıyaman, Diyarbakır, Mardin, Antep platosu. Şanlıurfa'ya dikkat ederseniz Şanlıurfa'nın bir tarafı volkanik, bir tarafı karstiktir. Bu özelliğiyle de Türkiye'de tektir arkadaşlar. Şimdi bu platolarla ilgili bir alıştırma sorusu yapmaya çalışalım. Mesela plato çeşidi en fazla olan bölgemiz neresidir? Hemen bakalım arkadaşlar. İç Anadolu bölgesi olduğunu görüyorsunuz. Hem volkanik hem karstik hem de yatay duruşlu var. Plato sayısı en fazla olan bölgemiz neresidir? Hemen bakıyoruz. Yine İç Anadolu bölgesi olduğunu görüyoruz. Türkiye'de plato çeşidi en fazla. Arkadaşlar sayısı da çeşidi de demek ki en fazla neredeymiş? İç Anadolu. En yüksek ve en alçak platolarımız hangisidir? Ülkemizin en yüksek platosu Erzurum Kars platosudur. En alçak platosu Çatalca Kocaeli platosudur. En büyük ve en küçük platolarımız hangisi? Burada önemli dikkat edin. Eğer Erzurum ve Kars bir şıkta bir arada verilmişse, yani Erzurum Kars platosu diyorsa en büyük bu. Ama Erzurum, Kars ve Bozok şeklinde ayrı ayrı verilmişse Türkiye'nin en büyük platosu Bozok platosudur. Büyükbaş hayvancılık yapılan platolarımız genelde yükseltisi fazla Doğu Anadolu bölgesindeki platolardır. Evet, küçükbaş hayvancılık yapılan platolarımız ise İç Anadolu bölgesi ve Güneydoğu Anadolu bölgesindeki platolar olarak bilinir. Sanayi faaliyetleri en fazla olan platomuz Çatalca Kocaeli platosudur. Bir tarafı karstik, bir tarafı da volkanik olan tek platomuz söylemiştim, Şanlıurfa platosu. Bölge sınırında yer alan platolar demiş. Arkadaşlar Yazılıkaya platosu İç Anadolu'yla Ege bölgesinin sınırında yer alır ama yüzde sekseni Ege'de olduğu için biz bunu Ege'de kabul ediyoruz. Uzunyayla platosu da İç Anadolu'yla Doğu Anadolu'nun sınırında yer alır. Ama yüzde sekseni İç Anadolu'da bulunduğu için bunu da İç Anadolu'da kabul ediyoruz. Çünkü platoları bölgelerle eşleştirebilirler arkadaşlar. Bu konuda da bilgimiz olsun. Teşekkür ediyorum. Bugünlük bu kadar. Allah yar ve yardımcınız olsun.